Bu ülkenin temel kriz meselesi Kürt sorunudur. Sayın Öcalan üzerindeki tecrit meselesidir. Ve onun şahsında aslında ülkenin her tarafına yayılan bu tecritin Orta Doğu cephesinde de nasıl kendisini yankılandığını görüyoruz. Çünkü onun üzerindeki tecrit aynı zamanda kadın özgürlükçü, ekolojik paradigmanın tecrit altına alınmasıdır. Nasıl alınıyor? Orta Doğu'da, Rojava'da, Başur'da, Bakur'da, e, birçok alanda yayılmasın istiyor. Bu düşünce, zihin dünyası yayılmasın. Çünkü onların kapitalist sistemin güçleri daha çok savaşı burada besleyebiliyor. Yani buradan yol alıyor. Bu savaş olduğu sürece hepimiz aslında hapishane sistemi içindeyiz. Hepimiz her an linç edilebilir, bir şekilde şiddetin hedefi haline gelebilir. Bunun mücadelesini yapmak da örgütlükten geçiyor. Sonuçta ezme, sömürülme ilişkileriyle besleniyorsa bu savaşlar, aslında halkların yan yana gelmesi lazım. Kadınların birlikte mücadele etmesi lazım ve bunun sözünü hep birlikte kurmamız lazım.
Suriye'den gelen bir kadın arkadaşımın bir cümlesini hatırlıyorum. Ee, düşünce, ideoloji biçimlerimiz farklıydı ama şu cümleyi kurmuştu. Savaş başladığında kaybettiğimiz ilk şey hakikat. Bilginin, hakikatin kaybıyla birlikte e, her şey daha kötüye gitti ve ben de ülkemden kaçmak zorunda kaldım demişti. Barış akademisyenlerin yaptığı ve devletin ya da iktidarın belki egemenliğin rahatsız olduğu şey buydu. Bence orada Diyarbakır Sur'da yaşanan ya da bölgede yaşanan şeye dair belki ilk hakikati yüksek ve yoğun bir sesle dışarıya yansıtmasıydı. Hakikatle yüzleşmek istemedi ve neyi kullandı tabii ki? Hukukun e, yaptırım gücünü kullandı, cezalandırmayı kullandı.
Îro gava em bala xwe didinê em lê dinêrin li temamê dinyayê şerek heye. Ne li Tirk li di nav me tenê de ye. Ê ki tê perçiqandin, ê ki eziyetê dibîne dîsa dayîk e, dîsa jin e. Em dibêjin bira aşîtî, bira wekhevî têkeve nava dinyayê, bira ev zilm û zora ki li ser mileta, li ser dayika, li ser jina bira bê rakirin.
Bu topraklarda Kürt meselesi çözülmüşse bilin ki zaten bir sürü mesele ondan önce çözülmüştür ya da beraber çözülmüştür.